Give it to me like.
Şu kayanın üstüne çıkacağım.
Güneş de aha oh özlediğim güneş geldi.
Vallahi billahi.
Yemin ediyorum geldi. Lan ne haber, nasılsın?
Beklediğimiz güneş. İyiyiz kardeşim, Allah razı olsun.
Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım.
<laughs> Sezonu açtık inşallah.
Selamünaleyküm diyelim.
Selamünaleyküm.
Ama bir eksiğimiz var ya. Senin şu yamacında bir eksik var ya şurada.
Evet ya. Bir buçukluk.
O da olur inşallah.
Değil mi?
Bir buçuk.
Evet.
Sayın 1,5 yok.
İnşallah o da olur ya.
Neyse.
Gelecek gelecek inşallah o da.
Neyse. Alabalıkla açtık sezonu bakalım.
Al.
Nasipse.
Geçen sene de alabalıklaşmıştık değil mi?
Evet.
Gitmiştik.
Evet, ben gidememiştim o zaman da ben
Yo
Mera ismi
gidememiştim.
la geldin ya.
ağzını senin ağzını gözünü sus bir sus. Neyse.
Ha, şeye yukarı yayla.
He, tabii tabii. Neyse orası bana bir işte artık yapacak bir şey yok.
Biplersin artık orayı.
Aynen öyle.
Neyse hadi biraz balık alalım çalışalım da bir şeyler
Çayımı içiyorum, hemen
İnşallah.
görüntüler çıksın.
başlıyorum.
Özlediler insanlar bizi.
Biraz iyi ısındık ama. İyi ısındık.
Evet.
Çok kıymetli 1 milyon abonem beni özledi. <laughs>
116 kişiye buradan selam yolluyoruz.
17, 17.
17
<laughs>
Dün
lütfen.
17.
itibariyle 17 idi evet.
İyi,
17 idi.
Evet.
hayırlı olsun inşallah.
Evet teşekkür ediyoruz. Görüşürüz.
Şapkaları çıkartalım.
Beni de atma kanka.
Bakalım hangi kanca orada.
Heyecanla bekliyoruz.
Çekiyordu, çekiyordu.
Bayağı bir derinde ha.
Kardeş kepçenizi alabilir miyim?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Evet, geliyor, geliyor, geliyor. Geze geze geliyor.
Evet. En güzel sahnesi de bu zaten.
Helal, helal, helal.
Oo güzel. Çok güzel.
Harika.
Çok güzel.
Hayırlı olsun abi.
Dipten mi geldi abi? Dibe geldi ya. Solucan değil mi?
Solucana geldi.
Nereye ben attım
Hangisine gelmiş bakacağım. Asansöre gelmiş.
Yine aynı 35 santim.
Ben attım. Çek abicim bir fotoğrafımı.
<laughs>
Anasını avradım bir 70'lik çıktır adama çek.
Geliyor mu? He?
Tam bir 70'lik çıktır dayı. Göremiyorum lan ben.
Onu görmeye gerek yok.
Ha doğru doğru. Bir de yan köy balığı. Bir boyun haber olur.
Aynı boylar hep aynı ya. 35 santim.
Ha? Bir alayım mı Ömer? Yok.
Onun açılmasına daha 2 sene var.
Teşekkür ederim abicim.
2 sene daha duracağım diyor. Çok derinmiş burası ya.
Nasıl çıkaracağız abicim?
Derin derin.
Ya ne ip gitti arkadaş. Hala dibe inmedi ya.
Cik mi var?
Benim abi dibe değil. Ne geçiyor? İki kancaydı ya.
Peki iptal ettim.
Aldım aldım aldım.
Hadi bismillah. Geliyor.
Dur sakin. Dur.
Hadi bismillah.
Aldım aldım.
Abi biliyorum ben, adam alacak, ben hissediyorum ya.
Kanka sakin ol, tamam mı?
Benim o balıklar alayım. Emre'nin tuttukları benim.
Bismillah ya Allah.
Geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Emre telefonun nerede?
Cebim, sağ cebimde. Sağ cebimde.
Çok uzanmıyor ama.
<laughs>
<laughs>
Geliyor. Çok güzel.
Dur bekle lan.
Odun. Oo güzel.
Getir.
Gel gel gel, sakin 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 sakin.
Evet.
Sakin.
Emre Bey almıştır.
Kaldırman lazım birazcık.
Emreciğim aldı.
Kaldır Hadi. Bismillah. Sakinsin, sakinsin.
Oh!
Güzel. Bravo. Çok güzel.
Ya.
<laughs>
Alırım dedim mi alırım.
Vallahi bravo. Dur. Vallahi bravo. Ben zaten senden ümitliydim. Başka kimseden değil, değil mi? Dur.
Balığımıza da bakalım şöyle.
Bismillah. Bende şey var lan. Atalım mı suya geri? Şey var.
Kıtka mı?
Kıtkalar burada.
Sende mi?
Bende.
Emreciğim duyguları alalım.
Abim biz bunu Ekim'den beri bekliyoruz biz bunu.
<laughs>
Kankamı. Endemik bir tür, çok güzel. Avantalası arkadaş.
Güzel.
Neredeydin gözüm sen sabahtan beri? Ha?
Tatlım benim. Yolunu gözlüyoruz.
Tek asisten almış. Evet şöyle bir
Bir de fotoğraf alayım şöyle. <laughs>
Ha, taslama.
Çok iyi.
Gayet güzel. Yaklaşık 35 santim.
Evet.
Evet.
Akşam benim akşam şey çıktı.
Harika.
Gel.
Gel dostum.
Yücel geliyor. Yücel buraya geliyor.
<laughs> Gelsin. Alacağım dedim mi balım? Hı? Hı?
Tebrik ederim.
Hı?
Benim değil mi o?
Hanginiz alırsa artık. Siz balığı seviyorsunuz.
Benim.
Abi.
Şuna bir değer misin? Buz gibi buz buz.
Vallahi buzun
Yemin ediyorum buz.
Bismillahirrahmanirrahim.
altından geliyor o zaman o. Oh, yavrum be.
Dur. Bismillah. Yetişir mi oraya?
Nereye yetişmez?
Yetişmez ki la buraya. Oraya.
Şuraya at. Yetişmiyoruz mu?
Yetişmez gibi. Abi misina var. Misinayla bağlayalım.
Var mı misina? Tamam misinayla bağla. Ben şu elimi yıkayıp geliyorum. Şu kamerayı kapatmayı unuttum. Şu sağ üstteki tuşa basar mısın?